Aerobik Jimnastik Slovak Open Uluslararası Turnuvası yirmi yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında Slovakya'nın Bratislava kentinde yapıldı. Müsabakada Jimnastik Türk Milli Takımı sekiz altın, üç gümüş ve iki bronz olmak üzere toplamda on üç madalya kazandı. Milli takıma seçilen Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nden üç sporcu yarışmada üstün başarı gösterdi. Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nden milli takıma seçilen ve turnuvaya damga vuran Okay Arsan, Göktürk Balcı ve Şimal Seyman toplamda iki altın, bir gümüş ve bir bronz madalya kazanarak turnuvaya isimlerini yazdırdı. Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcularından Okay Arsan, gençler kategorisinde tek erkekler birincisi olarak altın madalya, tek bayanlar kategorisinde Şimal Seyman ikinci olarak gümüş madalya kazanırken, çiftler kategorisinde ise Okan Arsan ve Şimal Seyman gümüş madalya sahibi oldu. Trio kategorisinde ise Göktürk Balcı, Şimal Seyman ve Okay Arsan altın madalya almaya hak kazandı. Manisa Büyükşehir Belediyespor sporcuları turnuvada aldıkları başarılarla on yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde İtalya'nın Pesaro kentinde düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'na katılma vizesi aldı. Manisa Büyükşehir Belediyespor sporcuları İtalya'da yapılacak olan Aerobik Jimnastik Avrupa Şampiyonası'nda Manisa'yı ve ülkemizi temsil edecek. Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Ali Caner Vatansever, milli forma altında hem Manisa'yı hem de ülkemizi temsil eden sporcuları kazandıkları başarılardan dolayı tebrik ederken, sporcuları çalıştıran milli takım hocalarına da göstermiş oldukları gayret ve emeklerinden dolayı teşekkürlerini iletti. Sporcuları geleceğe hazırlamakta katkı sağlayan milli takım hocalarına başarılarının devamını dileyen Vatansever, sporcuların da önlerindeki yarışmalarda madalya sevincini yeniden yaşatacaklarına inandığını söyledi.